Karaköprü Belediyesi ilçeye kazandırdığı yeni yolları altyapı çalışmalarını tamamladıktan sonra kilitli parke döşeyerek hizmete sunuyor.
Şanlıurfa'nın her geçen gün gelişen ilçesi Karaköprü'de nüfus artışı ve yeni yerleşmelerle birlikte doğan yol ihtiyacını gidermek için Karaköprü Belediyesi tarafından yoğun bir mesaiyle ilçeye yeni yollar kazandırılırken açılan yollarda altyapısı çalışmaları bittikten sonra kilitli parke taşı döşemesi gerçekleştiriliyor. Karaköprü Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Batıkent Mahallesi'nde yeni açılan ve altyapısı tamamlanan yollarda kilitli parke döşeme ve kaldırım yapımını bittikten sonra yeni yollar hizmete sunacak.